Rabbül Alemin'in bizlere en büyük ikramı bizleri Müslüman olarak yaratmasıdır. Bizleri bir Hristiyan beldesinde, bir Yahudi beldesinde, bir Budist beldesinde de Cenab-ı Allah ne yapabilirdi? Yaratabilirdi ve İslam'ı duyduysanız aklınızla o İslam'ı bulun. Bununla sorumlusunuz, mükellefsiniz diyebilirdi. Eğer İslam diye bir kavram, Hz. Muhammed Aleyhisselam diye bir isim duymuşsanız siz o İslam'la sorumlusunuz ve o İslam'ı bulamazsanız, o küfür üzere giderseniz ebedi cehennemliksiniz diyebilirdi. Ama Allahu Teala takdir etti. Gözümüzü açtık açalı Müslüman anne babadan eğitim aldık. Velev tam, velev eksik, iyi kötü bir yetiştirilme tarzımız oldu. Tabi anne babalar olarak vazifeler ne kadar yapıldı tartışılır. Ama sonuç itibariyle kulaklarımıza bir şeyler çalındı. Doğduk, ezanla kulaklarımız şenlendi. Büyüdük, Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye başladık. Halbuki bunlardan mahrum nice insanlar vardı. İşte bu nimeti dini mübini İslam ile müşerref olmamıza Allahu Teala en büyük vesile kılmış, sebep teşkil etmiş. Bizler bu İslam uğruna, bu dava uğruna Hz. Peygamber Aleyhisselam gibi, sahabeler gibi ve ondan sonra gelen tabi'in dönemi gibi çileler çekmediğimiz için, bu dini kolay bulduğumuz için, bu din için bir gayret, bir çaba sarf etmediğimiz için maalesef kıymetini de tam olarak idrak edemiyoruz, tam olarak anlayamıyoruz. Bu dini derdimiz edinemiyoruz, bu dini bir dava haline getiremiyoruz. Yaşadığımız şu ortamda bazıları için din gitmiş, iman gitmiş, hiç umurlarında bile değil. Söylediğin zaman umursamıyor. Şu iş haramdır dediğin zaman sanki yıllarca medresede diz çürütmüş, sanki yıllarca emek harcamış, ilim okumuş, gelip bir de Ben bunu kabul etmem diyebiliyor. Şu şey yanlıştır dediğimizde olmaz böyle şey. Niye yanlış olsun diyebiliyor. Ya da buna benzer kendince, aklınca, mantığınca ne yapabiliyor? Fetvalar uydurabiliyor. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Kardeşler, elimizde en büyük hazine, bakın en büyük hazine imandır. Bizim için dünyada imandan daha büyük bir hazine yoktur. Ve olmamalıdır. Bir Müslüman şunu diyebilmelidir. Malım mı gidecek? Bir kuruşu bile kalmasın, malımın tamamı gitsin. Evlatlarım mı gidecek? Gerekirse evlatlarım da gitsin. Ailem de gitsin ve en son nokta, son merhale, canım da giderse gitsin ama elimde imanım kalsın. Her şeyim gerekirse gitsin ama imanım gitmesin diyebilmelidir bir Müslüman. Neden? Çünkü Allah muhafaza söylediği bir sözden dolayı, yaptığı bir şeyden dolayı din dairesinden çıktı. İman dairesinden çıktı. Ne olacak? Ve bu şekilde öldü. Önümüzde sonsuz bir hayat var. Önce kabir hayatı, ardından ahiret hayatı, ebedül ebed, ebedi azaba düçar olacak. Sonsuz bir azap onu bekliyor olacak. Ama imanla öldü. Velev ki günahkar, velev ki isyanlara dalmış, velev ki nisyanlara dalmış, imanı var ise Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilen müjdedir. Allah tarafından bu Müslüman ebedi cehennemde kalmaz. Ya bir kurtuluş ümidi var. Hapishaneye girenler, bu adam sonsuza kadar müebbet cezaevinde kalacak dediklerinde o adamın bir ümidi yok. Sonsuza kadar kalacak, ölünceye kadar. Ama 20 yıl yedi, yaşarsa 20 yıl sonra çıkacak. Dünya hayatına baktığımızda müebbet yedi, ölümle kurtulmayacak mı? Sonunda ölüm var, kurtulacak. En sonunda bu adam öldü mü onun o hapis hayatı, ızdıraplı hayatı son bulacak. Ama ahirette böyle bir ölüm yok. Ahirette böyle bir ölüm yok. İşte mesele de bu. Hadi yandık, kül olduk, bitti, mesele kapansın. Olmuyor. Tekrar Cenab-ı Allah eskisi gibi diriltiyor, tekrar aynı şekilde sokuyor. Ama bir de bunun karşılığı cennet yurdu var. İşte o cennete gidebilmek mesele. Erkeklik o cennete ulaşabilmek.
Er olan kişiler Allahu Teala'ya secde ederek, ondan başkasına boyun eğmeyerek cennete ulaşabilirlerse fakat faz diyor Cenab-ı Allah. Gerçek kurtuluşa ulaşanlar işte bunlardır diyor. İman olmadıktan sonra bütün dünya senin olsa neye yarar? Bütün dünyayı avuçlarının içine al. Bütün dünya emrine amade kılınsın. İman olmadıktan sonra Allah katında kırık bir sivrisineğin kanadı kadar değeri yok. Allah'ın katında değeri yok. Bir sivrisineğin kırık kanadı kadar değeri yok. Ahirette zerre kadar fayda vermez. Onun için bunun kıymetini anlamak babından bizler bugün dersimize Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın ve onun güzide ashabının imanları karşısında nasıl mücadele ettiklerini, İslam'ı yüceltmek adına, İslam'ı bize ulaştırmak adına nelerden geçtiklerini anlamaya çalışacağız, idrak etmeye çalışacağız. Hz. Peygamber Aleyhisselam babasız dünyaya geldi. Annesi 6 yaşında, dedesi 8 yaşında vefat etti. Amcası Ebu Talip bakımını üstlendi. Ve amcası büyüttü onu, amcası evlendirdi, amcası baktı, yengesi baktı ona. Sonra Ebu Talip iyice yaşlandı, Mekke'nin lideri konumundaydı. İyice yaşlandıktan sonra bir gün Mekkeli müşrikler, o müşriklerin liderleri Ebu Süfyanlar, Ebu Cehiller, Ümeyye bin Halefler, o kodaman müşrikler geldiler Ebu Talib'in yanına. Dediler ki Ebu Talip, sen yeğenini koruyorsun, yeğenini muhafaza ediyorsun ama senin yeğenin babayla oğlu birbirine düşman etti. Hazreti Huzeyfe babasına düşman olmadı mı? Bedir'de ben çıkayım ya Resulallah babamın karşısında savaşayım demedi mi? Ne uğruna? İslam uğruna. Eğer ayet-i kerimede Rabbül Alemin buyuruyor ki babanız, kardeşleriniz, çocuklarınız, en yakınlarınız Müslüman değillerse onları bile dost edinmeyin. Ayet Kur'an-ı Kerim'de. Onları bile dost edinmeyin. Sizin dostlarınız ancak Müslümanlardır. Şimdi geldiler dediler ki Ebu Talip kardeşi kardeşe kırdırdı. Kardeşler karşı karşıya geliyor artık. Babayla oğul karşı karşıya geliyor. Onun için bunu aramızdan kaldırmamız lazım. Git Muhammed'e söyle bu işten vazgeçsin. Git Muhammed'e söyle Eğer bu işi bırakırsa, yani bu davayı bırakırsa onu Mekke'nin en zengin adamı yapacağız. Bütün malımızı, mülkümüzü ona vereceğiz. Sonra ona Mekke'nin en güzel kadınını getireceğiz. Sonra Kabe'nin anahtarlarını vereceğiz ona. Yani Mekke'de şerefli sayılan ne kadar iş varsa hepsini biz Muhammed'e vereceğiz. Tek bir şartımız var, bu işten vazgeçecek, artık bu işi anlatmayacak. Ebu Talip iyice yaşlanmış, bir de yeğenine zarar vereceklerinden korkuyor. Kendi canından değil, geliyor Peygamber Aleyhisselam, Ebu Talib'in hanımı, Efendimiz Aleyhisselam'ın el-ummu ba'del umm, annemden sonra annem dediği Fatıma binti Esed bir odanın içerisinde Ebu Talip diyor ki yeğenim böyle söylüyorlar, korkuyorum sana bir zarar verecekler, onun için dilersen gel biz bu teklifi kabul edelim. Fatıma binti Esed, Peygamber Aleyhisselam anlatmıştık daha önce. Peygamber Aleyhisselam o büyük kadının mezarına indi öldüğü gün. Ellerini şöyle genişletti, kabrin içine uzandı Peygamber Aleyhisselam. Annemden sonra annem dedi. Hazreti Ali'nin öz annesiydi. Peygamber Aleyhisselam'ı büyüttü. Ellerini şöyle genişletti. Ya Rabbi benim hatırıma benden önceki gelen duası kabul olmuş bütün peygamberlerin hatırına duamı kabul et. Annemden sonra annem olan Fatıma binti Esed'in kabrini genişlet. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle diye dua etti. Ve Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Fatıma binti Esed'in cenaze namazı kılındığı vakit Allahu Teala emretti. 70.000 melek göklerden inip Fatıma binti Esed'in cenaze namazını kıldılar. Hiçbir insan onun cenaze namazını kılmasa da olur. Meleklerin cenaze namazını kıldığı insandır Fatıma binti Esed. Tanıyor muyuz? Duyduk mu adını hiç? Duymadık. Çünkü derdimiz değil. O Fatıma binti Esed odanın içerisinde eteğini alıyor ve Ebu Talib'e doğru fırlatıyor. Eğer korkuyorsan al şu eteği sen giy, kenara çekil. Ben ölünceye kadar yeğenimi, oğlumu korumaya devam edeceğim diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam cevap veriyor. Vallahi ya ammi, Allah'a yemin ederim ki ey amca, لَوْ وَضَعُ الشَّمْسِ فِي يَمِينِي, şayet güneşi getirip sağ elime verseler, وَالْقَمَرِ فِي يَسَارِ عَلَى أَنْ أَتْرُكَ هَذَا الْاَمْرِ, şu işi İslam'ı terk etmem uğruna ayı da getirseler, sol elime verseler, مَا تَرَكْتُهُ, asla ben bu davadan vazgeçmeyeceğim. Hatta yazharallah, ya bu din izhar olacak, bu din göklere çıkacak ya da ben bu uğurda can vereceğim, bu uğurda öleceğim ama yine de ben bu davadan vazgeçmem amca dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu kadar kararlı, bu kadar inançlı, ben bu davadan vazgeçmeyeceğim dedi. Onun ümmeti bu davayı sahipsiz bırakamaz. Bu davaya sahip çıkarsak onun ümmeti olacağız. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın tek başına kim var etrafında? Birkaç Müslüman, onlar da kimden oluşuyor? Hazreti Bilal gibi, Habbab bin Eret gibi, Amr bin Fuhayre gibi genelde köle olan insanlar, arkası olmayan, torpili olmayan insanlar. Bu insanlarla kafa tuttu Hazreti Resulullah. Bütün Mekkeli müşrikleri karşısına bu insanlarla aldı. Ona iman edenler hep gençlerdi. Önce iman edenlerin hepsi gençti. Hazreti Ali 7 yaşındaydı. Hazreti Zübeyir 15 yaşındaydı. Hazreti Mus'ab 17-18 yaşlarındaydı. Hazreti Muaz 19 yaşındaydı. İşte Mekkelilerin hazmedemediği, kabul edemediği şey buydu. Enes bin Malik anlatıyor radıyallahu teala anh. Allah Resulüne 10 sene hizmet etmiş. Diyor ki Uhud günü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hem bir azı dişi kırılmıştı hem de başı yarılmıştı. Sonra Peygamber Aleyhisselam bir taraftan yüzünden akan kanları siliyor, diğer taraftan şöyle söylüyordu. Bir millet ki, bir topluluk ki peygamberleri onları Allah'a davet ederken onlar peygamberlerinin başını ve dişini kırarlarsa nasıl iflah olacaklar, nasıl kurtulacaklar? Sonra diyordu ki sahabe, ya Resulallah, bu gayretiniz, bu çabanız ne için ya Resulallah? Yani görüyoruz, seyrediyoruz, izliyoruz. Siz kanınızı durmadan siliyorsunuz. Adeta kanınızla yarışıyorsunuz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyurdu. Allah-u Teala Cebrail'e emretti. Koş ya Cebrail, yetiş ya Cebrail, Muhammed'imin kanı yere düşmesin. Eğer Muhammed'in kanı yere düşecek olursa kıyamete kadar bir daha yeryüzünde yeşil bir şey bitmeyecek. Ve Hazreti Cebrail yaratıldığı günden beri en hızlı inişiyle yeryüzüne iniyor. Allah Resulü'nün kanını yere düşürmüyor. İşte ben sonra gelecek nesilleri düşündüm. O yüzden kanımın yere düşmemesi için çaba sarf ettim. O gün Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın dişini şehit ediyorlar. Mübarek dişini kırıyorlar ve yüzünü vücudunu kana buluyorlar. Aynen günümüz insanı da Allah'ın ve peygamberinin yolunu bırakıp batıla heves ederse, başka milletlere, başka toplumlara, Hristiyanlara, Yahudilere aldanırsa, onun getirdiği emirlere yüz çevirip dudak bükerse, onların da iflahı mümkün olmayacaktır. Kurtuluş ancak Allah'ın ve Resulünün yolundadır. Muhammed Aleyhisselam'a yüz verenler dünyada ruh çöküntüsü, ahirette de azap içerisinde olacaklar. Hiçbir zaman huzuru bulamayacaklar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu gerçeği şöyle anlatıyor. Bu yolda diyor, şu İslam yolunda gördüğüm eza ve korku hiç kimsenin başına gelmemiştir. Benden önceki peygamberlerin de başına gelmemiştir. Ulul azm peygamberler var. Kur'an-ı Kerim'de geçen davasında en çok zorluk çeken 5 tane peygamber var. Hazreti Nuh, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim ve o 5 peygamberin de lideri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Muhammed Suresinde Rabbul Alemin buyuruyor ki Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, size sesleniyor. Ey iman eden Müslümanlar, ey iman eden kullarım, in tansurullaha yansurkum. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım edecek. Nasıl yardım edeceğiz? Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah'ın dinini din edinirseniz, o dini yüceltirseniz Allah'ın da yardımı sizlerle beraber olacak. Ve yusabbit akdâmekum, ve Cenab-ı Allah sizin ayaklarınızı sabit kılacak. Dünyada da ahirette de kaydırmayacak. Yine bir ayet-i kerime, اَفَمَنْ شَرَحَ اللّٰهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِنْ رَبِّهِ. Her kimin diyor Cenab-ı Allah, kimin göğsünü İslam'a açmışsak, yani İslam'ı o sineye sokup İslam'ı sevdirmişsek, o Rabbi tarafından bir nur üzeredir. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Kalpleri Allah'ın zikrinden geri kalmış, kalpleri Allah'ı zikretmeyerek katılaşmış kulların vay haline. اُولَٰئِكَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. İşte onlar sapıtanların, apaçık dalalette olanların ta kendileridir. Kim? Kalpleri Allah'ı zikretmeyerek katılaşmış insanlar sapıtanların ta kendileridir. Müşriklerin Peygamber Aleyhisselam'a ve onun güzide ashabına, her biri yıldızlar gibi olan ashabına ettikleri eziyeti iyi bilmemiz gerekir. Anlamalıyız ki belki bu dinin kıymetini daha iyi kavrayabilelim. Peygamber Aleyhisselam İslam'ı tebliğ ettiğinde 40. Müslüman Hazreti Ömer'le beraber açıldılar sokaklara. Hazreti Ömer geldi. Peygamber Aleyhisselam'ı öldürmek için geldi. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın o gece duası vardı. Allahümme a'izzena bil İslam fi Ömereyn. Allah'ım İslam'ı iki Ömer'den birisiyle kuvvetlendir. Ömer bin Hattab ve Ömer bin Hişam. Onlardan birisi bizim bildiğimiz Hazreti Ömer, Hattab'ın oğlu Ömer, diğeri Ömer bin Hişam. Kimdir Ömer bin Hişam? Ebu Cehil. Gerçek ismi odur. Bu iki Ömer'den birisiyle İslam'ı şereflendir, İslam'ı kuvvetlendir ya Rabbi diye dua etti. Sabah Hazreti Cebrail geldi. Allah müjde veriyor. Ömer bin Hattab Müslüman olacak dedi. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın kapısına geldiğinde Peygamber Aleyhisselam, bütün sahabe, orada iman eden o azınlık grup korkuya kapıldı. Çünkü Hazreti Ömer çok heybetli ve aynı zamanda çok gaddar bir insandı. Çok zalim bir insandı. Kapıyı açmaya korktular. Hazreti Hamza orada, Allah'ın arslanı orada. Açın kapıyı dedi. Eğer hayır için gelmişse hayır görecek. Ama şer için gelmişse kellesini koparır eline veririm dedi. Hazreti Hamza bu. Açtılar kapıyı. Hazreti Ömer yaklaştı. Peygamber Aleyhisselam elini Hazreti Ömer'in kalbinin üzerine koydu. Ey koca Ömer, yetmedi mi dedi. Ne zaman İslam'a Gireceksin. Yetmedi mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh yetti ya Resulallah diyerek dizleri üzerine çöktü ve ağlamaya başladı. Baktı ki o güne kadar Müslümanlar gizli ibadet ediyor. Hazreti Ömer baktı. 40. Müslüman, ya Resulallah dedi, niye gizli ibadet ediyoruz? Ömer sayımız azdır dedi Peygamber Aleyhisselam. Sayımız az. Ya Resulallah çıksak mı? Hazreti Ömer bu içi içine sığmıyor. Ya Resulallah böyle korkaklar gibi gizli gizli yapmayalım. Çıkalım mı ya? Ya Ömer sabret. Ya Resulallah çıkalım mı? Ey Ömer azız, sayımız az. Ya Resulallah ne olur çıkalım. Dayanamıyor ve çıkıyorlar. O gün 40. Müslüman Hazreti Ömer'le beraber Mekke'ye çıkıyorlar. Kabe'ye doğru yürüyorlar. Ve İslam'ı artık haykırıyorlar. Karanlıklardan çıkıp İslam'ı haykırıyorlar ve müşrikler bütün Müslümanları bir mahalleye kapatıyor, ambargo uyguluyor tam 3 sene. Öyle bir kıtlık, öyle bir açlık, insanlar kırılmaya başlıyor. İman edenlerin hepsini o sokağa tıkıyorlar. Kesinlikle onlarla ticaret yapılmayacak. Onlarla kız alıp verilmeyecek. Kesinlikle onlara mal satılmayacak. Kimse onlara yardım etmeyecek. Kimse onlarla konuşmayacak. Bu ambargo tam 3 yıl devam ediyor. Peygamber Aleyhisselam Müslümanları birer birer gönderiyor. Önce Habeşistan'a, sonra Medine'ye. Ardından Mekke'de istediğini bulamıyor Resulullah. Mekke'de insanlar imana gelmiyorlar. Taif'e gidiyor. Taif'e İslam'ı anlatmaya gidiyor. Taif'e varıyor. Taif'e varınca Taifliler çocukların ellerine taş doldurmuş ve o çocuklar Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı taşlamaya başlıyorlar. Vücudu kanlarla doluyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ayakları adeta kan çanağına dönüyor. Ve Peygamber Aleyhisselam bir kenarda oturuyor. Rabbim halimi görmüyor mu? Niçin bana yardım etmiyor diye kalbinden geçiriyor. Hazreti Cebrail geliyor. Ya Resulallah diyor. Ya Resulallah, Taif dört dağın ortasında kalan bir yer. Dört dağın tam arasında. Allah şu anda dağlarla görevli meleği gönderdi. Eğer ellerini açar, evet ya Rabbi istiyorum dersen, o melek dağları Taif'in başına geçiriverecek ve Taif Yerle bir edecek. Sadece senin bir evet demene bakıyor ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselam birden o ayaklarındaki yaralara, kanlara bakmadan birden ayağa fırlıyor, ellerini açıyor. Allahümme gfirli kavmi fe innehu la ya'lemun. Allah'ım kavmimi bağışla, kavmimi affet. Çünkü onlar bilmiyorlar. Bilseydiler böyle yapmazlardı ya Rabbi diye dua ediyor. Ya Rabbi onların neslinden, onların soyundan iman edecekler olacak ya Rabbi. Onun için onları affet diye dua ediyor. Hendek Savaşı'nda Hazreti Peygamber Aleyhisselam çadırında otururken bir sahabe geliyor. Ya Resulallah, açım diyor. Açım. Ve o zaman açlık günlerce devam ettiğinden dolayı açlıklarını bastırsınlar diye sahabe karınlarına, midelerine taş bağlıyor. Peygamber Aleyhisselam o sahabeye hiçbir şey söylemiyor. Sahabe kuşağını çözüyor, kuşağından bir taş çıkıyor. Peygamber Aleyhisselam kuşağını çözüyor, kuşağından iki tane taş düşüyor. Manası ne? Yani sen bir gündür açsan ben iki gündür açım. Sen iki gündür açsan ben 4 gündür açım. Taif'te Hazreti Cebrail, Ya Resulallah, dilersen Allah seni Süleyman Peygamber'den daha zengin bir peygamber yapacak dediğinde